Herkese selamlar. Ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. For döngülerinin kullanımıyla başlamıştık. Şimdi for döngülerini liste haricinde ya da iç içe listeler gibi yukarıda bahsettiğimiz, daha önce bahsettiğimiz haric, e, tipin haricindeki kullanımlarıyla e, kursumuza devam etmek istiyorum. Öncelikli olarak listenin e, yakın arkadaşı tuple'dı. Tuple'ın hatırlayacağınız gibi özelliği immutable listeler olmasıydı. Yani değiştirilemez listeler olmasıydı. Ama aynı zamanda liste olma, yani koleksiyon ya da iterable olma özelliğini de bir şekilde kaybetmiyor. Dolayısıyla bir tane tuple objesi oluşturarak işe başlayalım. Tup oluştururken kullanacağımız işaret neydi? Normal parantez işaretiydi. İşte bir, üç, beş, yedi gibi birkaç tane, dört tane rakam atamış olayım bu tuple'a. Ee, yine aynı şekilde mesela tuple içerisindeki sayıları döktürmek istiyorsun. Eğer döndürmek istiyorsam ya da bastırmak istiyorsam kullanacağım komut çok basit. Ee, yukarıdan da aşina olduğumuz gibi for, sonra bir değişken ismi in, sonra da iterable objemiz yani tuple'ın ismini veriyoruz. Diyelim ki her içindeki sayıyı ya da artık rakamı, karakteri, elemanı neyse artık ona karşılık gelen bu şekilde döktürebiliyoruz. Tuple'ın da bu şekilde e, kolay bir şekilde içerisinde e, itere edebildiğimizi ya da onun içerisinde işte o repetisyon, tekrar yapabildiğimizi görmüş olduk. Peki diyelim ki bir listem yok ama iç içe iki tane listem var. Bu tarz durumlarda ne yapabilirim? Ve aynı zamanda e, bunu yaparken tabii bahsetmek istediğim bir diğer şey ise burada mesela tek bir değişken ismi atıyorum. Peki iki tane değişken atayabilir miyim? Bu da mümkün. Dediğim gibi iç içe iki tane liste oluşturalım. Kopyalayayım ben iyisime. E, rakamlarım şöyle olsun. bir, iki. Sonra yine benim bu kopyala yapıştırla mücadelem ne olacak acaba? Bakalım. üç, dört olsun. Öncelikli olarak bu durumdan bahsedeyim. Sonra diğer durumu da bahsedeceğim. E, for normalde ne diyorduk? İşte sayı diyorduk. Diyelim ki sayı bir, sayı iki. Ya da eğer bu şekilde uğraşmak istemiyorsanız x, y de diyebilirsiniz kısaca tabii ki. Hangi değişken ismi verdiğiniz önemi yok. Sadece aşağıda çağırırken yine aynısını dikkat etmekte fayda var. Listenin içerisinde ikişer elemanı olan alt listeler var. Ve bunların içerisinde de yine aynı şekilde tekrar, e, tekrarlı bir şekilde itere edebiliyorsunuz, dön-, dönebiliyorsunuz. Diyelim ki A ve B'sini basmak istiyorum. Ya da önce A'yı basalım, yani X'i basalım, etkisini görelim.
Değer çiftleri içerisinde x'i basmasını istedim. Y'yi değil, dikkat edin. X ilk haneye denk gelen değer oluyor. Dolayısıyla şöyle düşünelim. Mesela ben buraya üç yapsaydım, buraya da dört beş yapsaydım ne olacaktı? Hata alacaktım. Çünkü şöyle bir mantık var. Listenin içerisinde böyle x ve y gibi iki eleman almak istiyorsanız aldığınız eleman sayısı içeriğindeki objelerle eşit uzunlukta olması gerekiyor. Yani üç haneli bir alt liste varsa burada üç tane değişken olması gerekiyor. Yine Y, Y'yi, X'i ya da Z'yi basabilirsiniz ama buradaki e, atadığınız ya da oluşturduğunuz değişken sayısının eleman sayısıyla uyuşması gerekiyor. Tabii ki sorun şurada olacak. Mesela diyelim ki listem bu şekilde. O zaman ne olacak? O zaman da patlayacak. Çünkü bu sefer de diyor ki üç tane atayacak elemanım yok. Peki şöyle olsaydı, bu da bir başka bir case. üç, dört, beş, altı olsaydı ve ben yine burada x ve y tutsaydım, yani bölünebilen sayı olsaydı yine çalışmazdı. Yani kaç tane elemanınız varsa ona göre burada da değişken tanıtmanız gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Buna dikkat edin lütfen. Ama e, tabii ki mesela ben bunun yanına beş altıyı koymuş olsaydım o zaman herhangi bir sıkıntı olmayacaktı. Çünkü burada gördüğümüz x ve y yani iki tane değer çiftine bakıyor. Ama listenin içerisinde kaç tane eleman olduğunun bir önemi yok. Peki listenin içerisinde ekstradan a diye böyle bir değişken olsaydı ne olacaktı? Yine sorun olacaktı. Çünkü a elemanı da yine ikiye bölünebilen ve iki tane atama yapabileceği bir obje değil. Ha ne olurdu? Ben buraya A B derdim. O zaman bir sorun olmazdı. O zaman da bir, üç, hop işaretleyemedim. üç, beş ve A olan e, değer çiftlerinin ilk elemanlarını alarak ekrana bastıracaktı. Şimdilik e, bundan bahsettikten sonra yine yukarıdaki listemi kopyalayayım. Ve bu sefer A ve B'den kurtulayım ki bir matematiksel operasyon da yapabildiğimi size göstereyim. Mesela ben şöyle bir şey yapayım. X ile Y elemanlarını çarpayım. Tabii ki burada nasıl ben X elemana ulaşabiliyorsam aynı şekilde Y elemana da ulaşabilir olmam lazım. Ya da X ve Y'yi aslında çift olarak bastırabiliyor olmam lazım. Bunlarda herhangi bir sıkıntı olmaması lazım zaten. Ama dediğim gibi aslında bu X ve Y elemanların kendi arasında işlemlerini de yapabilirim. Yani X ile Y'yi çarpıp ekrana da döndürebilirim tabii ki. bir ile ikinin çarpımı iki, üç ile dördün çarpımı on iki, beş ile altının çarpımı otuz. Dolayısıyla buna uygun bir şekilde döndürülecektir. Bunda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bu da iç içe listelerdeki kullanım. Peki buna karşılık bir diğer bir diğer liste benzeri obje ne olabilir? Ya da listeye ulaştıracak beni şey ne olabilir? E, dictionary'ler. Dictionary'lerde mesela hop, pardon.
Kullanıcı bir isimli yeni bir tane değişken oluşturuyorum ve bu değişkenin de dictionary tipinde olmasını istiyorum. Dictionary oluşturmak için yapacağım şey neydi? Tabii ki süslü parantezimdi. Ee, nasıl oluşturuyorduk dictionary'lerimizi? Bir tane anahtar, yani key değeri atıyorduk. Ondan sonra da buna karşılık gelen bir e, değer atıyorduk. Değerim de ne olsun? Naz olsun kullanıcılarımızın arasından. Naz Hanım. Ee, bunun haricinde ikinci bir boyut olarak da soy ismini mesela atayalım. Soyad. O da yanlış hatırlamıyorsam Yağcıoğlu'ydu. Onu da yazıyorum. Dolayısıyla mesela ben kullanıcı bir dictionary'e bastığım zaman herhangi bir sıkıntı olmayacaktı. Biz dictionary'leri alırken nelerden bahsetmiştik? Mesela dictionary'lerin içerisinde aynı zamanda keys gibi ya da ne olabilir? Values gibi burada gördüğüm anahtar ve değer çiftlerine ulaşabiliyordum. Ya da aynı, aynı şekilde items basarak da her bir satırı basabiliyordum. Yani ad, Naz, soyad, Yağcıoğlu gibi çiftler halinde basabiliyordum. Dolayısıyla burada gördüğüm şey aslında bana üzerinde yine itere edebilme, yani döngü yapabilme özelliği sağlayan şeyler. Çünkü gördüğünüz gibi bir listevari bir e, oluşum var ve aynı zamanda çiftler halinde e, store ediliyor ya da e, saklanıyor. Yukarıdaki öğrendiğimizi düşünecek olursak, yani çiftler arasında da ben x ve y diyerek buradaki gibi belli hanelere, belli hücrelere ulaşabiliyordum. Dolayısıyla ben örneğimi şu şekilde geliştirebilirim. For key, key anahtar demek. Yani burada kendinizde mesela K, V şeyini de çok görürsünüz kısaltmalarını. Key ve value'ye denk gelir. Yani anahtar ve değere. For K ve V in dedikten sonra yukarıda gördüğüm kullanıcı bir nokta items'a basarsam, yani her bir satırındaki değer ve buna karşılık gelen anahtar çiftlerini mesela bana bas diyebilirim. Bunun için de yine print komutunu kullanacağım her zamanki gibi. Ne olsun? İşte key iki nokta üst üste dedikten sonra bir boşluk bırakıyorum. Süslü parantezimi yapmaya çalışıyorum. Yine yapamıyorum. Her zamanki gibi. Evet. Süslü parantez dedikten sonra backslash tab yapmam lazım. Ben bu klavyede nasıl backslash yapıldığını bilmediğim için Google'dan hemen çalacağım onu. Bir saniye. Backslash yazacaktım, yazamadım. Ee, şurada gördüğünüz işareti çalın. beş yüz defa aramaktansa ben direkt buradan hemen çalayım dedim. T diyorum. Ondan sonra da value diyeyim yine. İki nokta üst üste yine süslü parantez kullanacağım. Ve sonrasında da format değeriyle o hücrelerin içini doldurulmasını isteyeceğim. Hücrelerin içini neyle doldurabilirim? Key değeri aslında benim bu item'daki ad değerine tekabül etmesi gerekiyor. E bu da zaten K harfi bunu tutuyordu. Dolayısıyla K'yi buraya koyabilirim.
Aynı şekilde e, değer kısmında da V'ye denk gelen, V harfine denk gelen değeri koymak istiyorum. Dolayısıyla formatın içerisine V'yi de yazabilirim. Bu şekilde bastırdığınız zaman böyle bir ifade sizi karşılayacaktır. Tabii ki e, gördüğünüz gibi buradaki tab'de bir şey var. E, uyuşmazlık var ama çok önemli değil. E, yani tab'i buradan kaldırarak da yine aynısını yapabilirdik. Şöyle olsa yok, olmuyor. Aynen böyle yapsak belki daha düzgün gözükecek. Ad anahtarına karşılık gelen değerim Naz. Buna karşılık soyad anahtarına karşılık gelen değerim de Yağcıoğlu olduğunu görmekteyim. Dolayısıyla dediğim gibi dictionary'nin kendi item gibi, key gibi, value gibi aslında listelerine de bir şekilde ulaşabiliyorum. Onu da göstermek için hatta bir tane de mesela bu dictionary'min içerisindeki anahtar değerlerini basmak istediğimi varsayalım. O zaman da ne yapacaktım? K'ye indirgedim. Buradaki şeyi items değil keys, yani kullanıcının anahtar değerlerinin içine ulaşmak istiyorum ve hepsi içinde e, K değerini döktürmek istiyorum. E, tabii ki o zaman buradaki V kısmını sileceğiz. Çünkü V'ye tekabül eden yere herhangi bir değer almayacağız bu listede. Bu liste tek boyutlu bir liste. Ve gördüğümüz gibi, hatta şuraya yazayım onu da. Print kullan, kullanıcı kullanıcı bir nokta keys demiş olsaydım eğer, buna da print diyelim de kaybetmeyelim oradaki yukarıdaki bilgiyi de. Sadece gördüğünüz gibi tek boyutlu bir liste. Yani iç içe geçmiş iki liste değil, tek boyutlu bir liste olduğu için o zaman K ve V gibi iki tane değişken ataması yapmama gerek yok. Her bir elemana K harfini e, bu liste içerisinde döngülerde tek tek atayabiliyorum. O zaman demektir ki burayı da silebiliyorum. E, run ettiğim zaman bütün anahtar değerleri ad ve soyad isimli anahtar değerlerine sahip olduğunu görebilirim. Yine aynı şekilde tabii ki bunu values'e çevirirseniz de o zaman da yani yine K'yi bırakabilirsiniz ama anlaşılabilir olması için V bırakın buraya. Value iki nokta üst üste süslü parantez format V dersiniz. O zaman da dictionary'nin içerisindeki değerleri bastırmış olabilirsiniz. Bu şekilde e, for'un listeler dışında da kullanımları mevcut ve mümkün. E, ondan bahsetmek istemiştim. E, bir sonraki videoda while loop'larında beraber olacağız. For loop'unun farklı bir versiyonu diye düşünebiliriz. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.